Arkadaşlar selamlar. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Bugün hesap değiştim. Ligi düşük hesaba geçtim. Meta'da ne var? Kanki mesela şimdi sana ne banlatalım biliyor musun? Bunu banlasana. Bir de Fen'i banla. Ben banlayayım. Düşük elo hesaba geçtim arkadaşlar. Epic 3 galiba. Bunu alırsak Epic 2 olacak. Hani dedim Epic'ten çıkma videosu çekeyim. Hani biliyorsunuz çoğu kişi Epic efsane arasında biraz sıkıntı yaşıyorlar. Sola girdim bu arada.
私は 闇を射抜 く月の光。
Karşıya direkt Mia attı, o tipi Mia. Şöyle bir oran atalım, hemen çekelim. Orman salsınlar diye.
絶望 の中でも希望を持ち続ければ道は開かれる。
Moskova mu alacaksın? Tamam hadi Moskova oyna sen. Hadi izin verdik. Oyun oyna. Bak benim böyle bir şeyim var, gördün mü? Hayır hayır, Moskova al. Ha ben orman oynayacağım. Orman ben oynayacağım. ADC Jin yapsana. Sanırım o da ADC yapacak. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani bir deneyeceğiz bakalım. Hani çoğu kişinin dediği kadar sıkıntı mı?
愛 は王冠 よりも価値があります。
Beyin oynayacağım bu arada. Tank beyin yapacağım arkadaşlar. Yani bir önceki el video çektim ama sesimi kaydetmemiş. O yüzden bir daha çekeceğiz bakalım. Belir kaldı. Yani bakalım bizim çocuk ADC oynuyor mu? Oynamıyor. Olur tabi. Olur tabi. Olur olur. Sen oyna. Hadi ya. Bunu oynayacak ki XP'de. Neyse ben beynimi alayım da.
占星術に興味はある？
Şu dursun kafamda. Yani ben kemer alacağım ama ilkten bakalım. O esmer aldı. Biraz sıkıntı ya. Tank kasacağım için hasarım yetmeyebilir. Şimdi bu çocuk ne oynayacak? Edit oynasana kanka. İyi onu oynasın bari. Bir tane öyle çar lazım. Şimdi bakalım. Ne yapacağız? Harley var. Yani 4 AP. Bir tane Aten alırız. Bir tane çeviri alırız. Bir tane tank hasar yemeyiz.
Bakalım Epic cidden kanser mi, zor mu? Şimdi öğreneceğiz. Hemen ürünleri bir kontrol edelim. Sıradan amblem girmiş. Büyücü girmiş. Tank girmiş. Suikastçı. Orman ürünü de yok. Bizimkilere bakalım. Saldırı buna niye girdin ki? Baksana. Bizimkilerin ürünü yok. <laughs> O sıradan amblem niye girdin kanka? Senin manan yok ki. Bu da tank girmiş. Bakalım ya. Çok sıkıntı maç. Yani Beleri'ye yakalandık mı yatarız aşağı. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ormancınız sizin olduğunuz koridordan başlıyorsa, örneğin şu an Freddy'nin bana yardım etmesi lazım. Niye? Çünkü daha minyon orada. Şu an gitmesine bir gerek yoktu yani. Bakalım. Tamam, şimdi bana çıkar mısın buradan? Çalacaksın yoksa da. Buradan Akdeniz'e alsam mı? Yok. Uğraştıracak, hiç zaman kaybedemem. Geçerken smite atabilirim belki. Bilerek uğraştırma beni kanka ya. Hadi bunu bana salsana. Sal bana. Al senin olsun, al. Bizim arabayı gördüm ya. Bizim araba benim mavi hazırlıyordu da. Hadi lan yukarı yemeği kesin bari bir işe yarayın. Hemen şuradan kemer alalım. Kemer çok önemli çünkü. Hem adamlara slow vereceğiz hem bize tanklık verecek hem de gerçek hasar verecek. Çünkü tank kastığımız için hasarımız eksik olacak. Hasarımızı kemerden gelen gerçek hasar Big Bang de alacağız. Bir de ikinciyi alacağız. Hani 3 tane gerçek hasar item alıp hasarımızı oradan dengeleyeceğiz. Senin şapkan yok. Güzel, erken oyundaki hasarımızı kullanıyoruz şu anda. Buna bir de smite atalım. Sen vur vur ama benim canım yok şu an. Şey geldi ya. Eyvah. Beni salar mısın? Şöyle yengeci alsak güzel. Ölmezsin ya. Ölmezsin ölmezsin. Orada base atarsan <clears throat> güzel adam oyalıyor en azından. Güzel, bizimki önden almış. Şimdi bunları alalım. 5 level olalım. Kaplumbağada öne geçmemiz lazım ama öldü galiba bizimki. Öldü öldü.
Biraz fazla zorlamış olabilir orayı. Yengeç alıyor. Yengeci hızlı almayacaktır o. Aldı mı? Evet. Seni şöyle yakalayabilir miyim? Yakalayamıyormuşum. Bu ikiliyi almış mıydım? Tamam. Güzel. Çaldık. Sen nereye kaçıyorsun? Beyze gitmiş. Güzel. Zaten canı yoktu onun. Buradan mı kendi mavime gideceğim. Beni alsana ya. Bir de arkadaşlar ses kayması oluyor sürekli. Yani onu çözemedim. Telefonu kapadım açtım. Şimdi deneyeceğim. Yani şu an dakika 3.20, 21, 22. Bir sana vurmama gerek yok. Ulti ama ulti yiyeceksin, ulti yiyeceğiniz. Dümdüz geldi ya. Hemen bunu hızlıca alıp üstte oynayacağım. Bizim yine amblemi yok çünkü amblem olsa kesecek adamlar ama amblemi yok adamın. Geliyorum yiyeyim kardeşim, geliyorum. Adamlar yengeç alıyor zaten. Ultim de dönüyor benim. Şimdi buradan hemen bir bunu alalım. Güzel, bizimki ulti almış. En azından hasar versin, ben tamamlarım. Oo güzel. Zaten Yin'in olayı bu zaten, 1v1'de güçlü karakter. Ölmeyiz ya burada. Şu an o da sıkıntı bize. Şapkan yok senin kardeşim. Smite atmak istemiyordum ya. <clears throat> Zaten kesmem önemli değil onu ya. Şuradan Mia'yı bir tur daha düşürelim. Kulesini açayım çocuğun da rahatlasın. Gel. Çok hızlı kaçmış ya. Neyse öleceksin ki sen. Vur vur bana vur. Eşek seni. Bırak öldün. Yiyin sana daha gerek yok kardeşim ya. O kill çalınır mı? Ne yapıyorsun? Yarley ne yapıyorsun? Gel gel. Zınk. Kafasına yedi bizim şeyi. Neyse ne atıyorsa bu artık. Şöyle sola verelim. Zınk. Vallahi yine çok büyük ayıp ediyorsun şu an. Yani ben böyle oyuncu görmedim yani kardeşim. KD player mısın sen? Anlıyorum. <clears throat> Şu an takımda kule açan yok ya. Kule açmamız lazım. Hazır bot düşmüşken buradayken bunu alıp botu açtırayım bari.
Eyvah. Adam smite attı acı. Adam smite attı. Benim smite çok küçük ya. Basamadım ki. Neyse ben red atacağım. Bu item bitsin. Hasarımız oturacak. Hadi yiyin gel gel. Yiyin kardeşim gelsene. Hadi Mia ulti at. Buradasın Mia. Bizim kule gitti ya. Öleceğiz mi burada? Şöyle şeye vuralım da. Güzel. Güzel güzel. Ben ya. Adam niye base attı lan? <laughs> Adamın eli çarptı galiba. Biz de sana emoji atalım. Şimdi buraya Mia gelecek. Mia. Seni bekliyoruz. Güzel, Mia artık yok. Mia sen bir 20 saniye daha base'de dursana. Az önce de karşımda Popol vardı. Popol'a kışkırtma çektim ama dediğim gibi ya keşke şey olsaydı. Zınk! Kafasını yanarız. Buradan hemen bir bota gidelim ya. Bizimki sıkıntı çekiyor Esmer'e karşı. Esmer gel oğlum. Biraz minyon gerisinde kule altı keselim. Bizim görüşümüzü almış mı? Evet. Burak. Şöyle atacağım. Güzel. Ulti ile arkada Esmer'i çıkardık. O yüzden yavaşladı. Bizim liginde yakaladı onu. Şu an Odette bana vurabilir ya. Ben kule açacağım ya. Takımı rahatlatalım da sonra satış yapacağız. Çünkü bizimkiler biraz meyilli. Hemen bir Athena çekelim buraya. Aslında Athena değil de biraz fantezi deneyelim. Bunu alalım da W'dan fazla can alalım. Zınk. Ne diyor? FF. Bizim hemen Johnson rollere girdi. FF yazıyor. Sanki bir iş yaptı da.
Yani dediğim gibi arkadaşlar sola giriyorsunuz, asla takıma güvenmeyin. Gidin full kule açın. Yani ben şu an oyunu bitirirdim sırf video şey yapsın diye. Uzun olsun diye. Full build olmayı deneyeceğim. Full build olacağım, duracağım sadece. Adamlara bana vurabilecek, vuramayacak ona bakacağım. Şimdi buradan kuleye de vuralım. Baksana kule 1K 1K vuruyoruz. Patlamasın da. Kaçma oğlum, kaçma, gel buraya. Zınk. Adamın arkasından attık. Mia neredesin? Ulti açıp buraya mı kaçacaksın, ne yapacaksın? Ya of, Mia kovalamayı hiç sevmiyorum ya. Mia öleceksin zaten, gelsene. Hadi val vur. Hadi izin verdim. Adam maymun etti bizi. <laughs> Zınk. Artık böyle kardeşim. Artık kill çalacağım. Bir tane de bunu alalım. Zaten önde değiller. Hareket hızı lazım bize. Bunu da alalım da. Belerik rap. Belerik rap. Anlıyoruz. Çalıda base atıyor ama bizimkiler umursamıyor galiba. Dakika 10'da full item olduk. Oo, <laughs> bizim farm'a bak. Bizim farm çok fena. Şu redden bir bakalım kim var kim yok. Şu Esmeralda da bir deneyelim. Şu an bakalım ne yapacak bize. Esmer kardeşim ne haber? Kule mi alacaksın? Hadi bıraktım, vursana bana. Vur vur bana vur, alo. Vur vur. Biraz kemer stack kasalım. Bu arada harbi yakalayamıyoruz şu an. Tilt edeceğim ya. Tamam. Şimdi ya verme soru ya. Abi ben boşuna mı full build oldum? Neyse adamlar soru verdi. Bakalım. Hasarımıza bakalım da. Ne yapmışız ne etmişiz. Evet, Epic 3'müş.
135 vurmuşuz. Güzel. Güzel hasar vurmuşuz. Dediğim gibi arkadaşlar yani hani bize de iyi oyuncular atmadı. Karşıya da atmadı. Sadece hani erken oyunu kapattık. Baksanıza yani farm farkıma bakın. Hani 12K kasmışız. Dediğim gibi yani takıma güvenmeyip sadece kendim oynadım. Yani bu sayede takımları dediğim gibi yani hiç çekişme olmadan maçları bitirebiliyoruz. Yani siz de bu şekilde yaparak hızlıca lig yükselebilirsiniz. Abi diyeceksiniz şimdi abi oynadığın lig Epic 3. Haklı. Yani bu yüzden biraz daha ligi yükseltip böyle en azından biraz daha çekişme olan maçları da çekeceğim. Ama mecbur yani şu an birden hani mistik yapamam hesaba. Yani bir maçta mistik olmayacak. İşte mistik olana kadar örneğin Alucard videosu çekeceğim. Başka isteyen varsa Aldous çekebilirim. Hani bir sürü bir sürü karakter var. Esmeralda var mesela, çok zevkli. Dediğim gibi arkadaşlar hani bunları yorumda belirterek hem bana destek olmuş olursunuz hem de hani istediğiniz bir karakteri oynayarak izlemiş de olabilirsiniz. Yine dediğim gibi destek olmak isteyenler abone olup yorum yapıp like atabilir. Destek olmak istemeyenler de sadece video izleyerek yine bana katkı sağlayabilir arkadaşlar. Hepiniz kendinize dikkat edin. Yine dediğim gibi videolardan haberdar olmak için zil açabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet arkadaşlar.